İçine katıldığı çok geniş bir belgeye dönüştü.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, kadına yönelik şiddetle mücadele haftası kapsamında Ankara'da gazetecilerle bir araya geldi. Yanık, 2021-2025 yıllarını kapsayan 4. Ulusal Eylem Planı'nın kapsamının genişletildiğini söyledi.
Birinci hedefimiz adalete erişim ve mevzuat. Politika ve koordinasyondan murad ettiğimiz şey şu: Bütün kamu kurum ve kuruluşlarının kadına yönelik şiddetle mücadelede bir bakış açısının olması. Bu mücadelenin bir tarafında yer alması.
Bakan Yanık, 5 temel hedef, 28 strateji ve 227 faaliyet planladıklarını aktararak bu 5 temel hedefi açıkladı. Derya Yanık gazetecilerin sorularını da yanıtladı. Kadın cinayetleriyle ilgili rakamları paylaşan Bakan Yanık, 2022'de kadın cinayetlerinde %7 azalış olduğunu belirtti. 2019'da 337, 2020'de 268, 2021'de 309, 2021'in ilk 10 ayında 242 ve 2021'in ilk 10 ayında 225 kadının öldürüldüğünü açıkladı. Yanık, öldürülen kadınların %92'sinin böyle bir başvurusu olmadığını ifade etti. Tedbir kararlarının kışkırtıcı etkisi olduğunu söylemek veriler anlamında doğru değil, mücadelenin sıhhati açısından gerçekçi değil dedi. Derya Yanık, ihtisaslaşmış kadın konuk evlerinin yüksek güvenlikli olduğunu da aktardı. 15 ilde 17 ihtisaslaşmış kadın konuk evinin bulunduğunu söyleyen Yanık, önümüzdeki süreçte bu konuk evlerini artırmaya devam edeceklerinin mesajını verdi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Yanık, elektronik kelepçe uygulamasıyla ilgili de konuştu. Yanık, 1 Kasım 2022 itibariyle 687 vakanın aktif olarak takip edildiğini kaydetti. 1992 vakanın süresinin bittiğini ve 2679 vakanın takibinin yapıldığı bildirildi.